Hı hı. Ee, peki maaşlarla ilgili ne düşünüyorsun? Yani biraz da işte normal maaşlı çalışanlar üzerinden düşünürsek hani büyük bir çoğunluk sonuçta şey e, maaşlı çalışıyor.
Hı hı.
E, brüt ücret üzerinden çalışanlar aslında <laughs> biraz daha konunun farkında da e, direkt net ücret üzerinden çalışanlar o vergi kesintisini çok fazla hissetmiyorlar aslında.
Evet.
Yani hissetmediklerini düşünüyorlar. E, o yüzden çok farkında olamayabiliyorlar. E, maaş çalışanlar için ne düşünüyorsun? Yani sonuçta devamlı artan bir şey var ya abi, enflasyon var ya.
Hı hı. Hı hı.
E, alım gücü devamlı düşüyor. E, çalışanların da devamlı beklentisi işte zam yönünde oluyor. Bunu şirketler tabii ki e, çok fazla şey yapamıyorlar. E, karşılamakta biraz zorlanabiliyorlar açıkçası. İşte durum böyle olunca biraz da bu e, yurt dışı çalışma artık işte pandemiyle beraber birçok şirket uzaktan çalışmaya geçti.
Hı hı. Hı hı.
E, oturduğun yerden e, bu problemleri aslında şey yapabiliyorsun, aşabiliyorsun. E, Durum böyle olunca da Türkiye'deki şirketlerin de e, yeterli kaynağı bulmakta zorlandığını şey yapabiliriz, belki söyleyebiliriz.
Evet.
Yani kalifiye iş gücüne ulaşmakta zorlanıyor aslında şirketler. Yani ben kiminle konuşursam konuşayım son zamanlarda e, hangi konuyla ilgili olursa olsun, işte front-end olur, back-end olur, işte iOS development olur, E, kalifiye eleman bulmakta zorlandıklarını söylüyorlar.
Hı hı. Nasıl bulsun abi yani? Nasıl bulsun?
Hı hı.
Yani şimdi şöyle de bir şey var. Geliyor mesela şirkete geliyor. Bir, o bizden diyor bir para istedi diyor. Lead bilmem ne işte. Ya o parayı ben kazanmıyorum falan diyor. E sen yazdın mı güzel kardeşim oraya? Yani benim bütçem şu. E var işte yurt dışındaki ilanların tamamında var o bütçeler. E bizde yok. Kim kime ne, ne koparırsa e, o da senden koparacak yani sadece sen değil.
Hı hı.
Yani o da gelecek. E, dü- dünyayı görüyor, piyasayı görüyor, arkadaşı gidiyor yurt dışına çalışıyor veya büyük şirketler de Türkiye'de iyi para verenler var yani. Hani yurt dışıyla rekabet etmeye çalışanlar bile var yani.
Tabii.
E şimdi onları gördükten sonra.
Ya bir de insanlar konuşuyor abi. Kendi arasında devamlı konuşuyor. Yani yazılım ekosisteminde biraz öyle yani. Networking çok fazla e, genişlemiş durumda.
Hı hı,
İnsanlar birbiriyle konuşuyor yani. İşte ben sana soruyorum abi, işte aralık olarak söyleyebilir misin? Ya şu pozisyonda daha önce çalıştığın yerde nedir durumlar?
hı hı.
İşte şu şirkette ne? Ya o kulaktan kulağa bir şekilde yayılıyor ve insanlar o içerideki durumu bilebiliyor. Ya bazı şirketlerde e, aynı pozisyondaki insanların e, maaş oranları çok şey olabiliyor, yani uçurum olabiliyor arada. Bu da senin az önce dediğin gibi hani biraz böyle e, görüşme esnasında e, kendini ne kadar pazarlayabildiğine, ne kadar kendi yeteneklerini satabildiğine e, bağlı olabiliyor açıkçası.
Evet.
E, şirket de öyle yapıyor. Yani daha ucuz, ne kadar ucuza kapatabilirsem. İyi pozisyon var mesela, atıyorum otuz bin liralık. Yani otuz bin liralık pozisyona gelen bir senior on beş istiyorsa gidip otuz bin lirayla mı anlaşacak? Gidecek on beşli işe alacak. Yani sen bunu yapıyorsan şey de yapacak.
Hı hı.
Developer da yapacak yani.
Hı hı.
Hatta developer'ın elinde şöyle bir koz var. Sen mesela işte biz bu çalışanı şu fiyata aldık, seni bu fiyata alamayız gibi bir şey söyleyemezsin. Hani skalamıza uymuyor dersin en fazla şirket olarak. Ama o gider ben yurt dışından bu teklifi aldım diye senin önüne koyabiliyor. Böyle bir lüksü var yani. Ve alıyor da bu teklifi. Sonuçta gidiyor birçok kişi yurt dışıyla görüşüyor önce. Yurt dışından alıyor teklifi. E ondan sonra Türk şirketlerle görüşürken de yani benim böyle bir alternatifim var diyor.
Hı hı.
Şimdi az bulunan şey, ender bulunan şey pahalı olur.
Hı hı.
Ne olursa olsun bunun ne olduğunun bir önemi yok. Bugün development, Türkiye'de kalifiye developer az bulunan bir şey.
Çok az, evet.
Dolayısıyla bunu ucuza, yani bunu ucuza kiralamak, ucuza elde etmek bunu mümkün değil. Yani
Ya çünkü herkes şey düşünüyor abi, hani e, elinde imkan var yani yani sonuçta diyorsun ha ben hani aynı emeği buraya çok daha az bir miktara neden vereyim yani, bunu daha hani iyi bir fiyata, hak ettiğim fiyata satabilecekken dünyada neden bunu tercih edeyim diyorsun.
Hı.
Yani biraz da orada aslında işte rekabetçi bir şey çıkıyor ortaya. E, ortam çıkıyor. E, Biraz daha aslında insanları elde tutmak için de bir şeyler yapmak gerekiyor. Bizim klasik şey biliyorsun abi. E, gidersin işte bir şey istersin. E, yöneticinden zam istersin. E, ya işte şöyle böyle falan. Ondan sonra gidersin bir şirketle görüşürsün. Bir teklif alırsın. Ondan sonra dersin ki ya ben gidiyorum. E, teklif, teklif koyarsın ortaya. Dersin ki ben gidiyorum. O zaman derler ki ya işte gitmesen e, proje işte yarım kalacak. Gel sana işte terfi verelim. İşte zam yapalım falan. Ya abi o zaman hani e, niye yapmadın?
<laughs> Niye yapmadın abi o zaman? Yani.
Bugüne kadar niye yapmadın? Yani bizim aslında temel problemlerden bir tanesi de bu. Yani çalışan çalışırken e, senden bazı talepleri oluyor. Sen o talepleri karşılamıyorsun. Yani nasılsa çalışıyor diyorsun. E, ondan sonra gidiyor, e, bir teklif alıyor, getiriyor önüne koyuyor. Ben gidiyorum diyor. O tam gitme aşamasında bu sefer ya dur işte gitme, zam yapalım, şey yapalım, tutalım moduna insanlar şey yapıyor, giriyor. Bence e, bu da çok şey e, do- doğru bir yaklaşım değil. E, o çalışanı daha çalışırken e, mutlu edersen zaten hani e, gitme isteği olmaz. Ama tam gideceği aşamada ya dursan biz sana zam yapalım, terfi yapalım. Abi o terfiyi ben a, hak ediyorsam, o terfiyi e, vermen gerekiyorsa bana hani zamanında verseydin ben de o zaman şey yapmasaydım yani. Farklı bir şirkete,
İşte ticaret abi, anla işte yani. Bu bir ticaret yani.
aynen, farklı bir şirkete yönelme.
Bu bu kadar. Herkesin elinde bir emtia var sattı. Yani kimi gider elle tutulur bir şey satar, kimisi hizmet satar. Biz satıyoruz abi. Biz yeteneğimizi, kabiliyetimizi satıyoruz.
Çok ucuza çalıştım. Çok düşük fiyatlara çalıştım. Sen de çalışmışsındır eski yazılımcı olarak.
Hı hı.
Yani çok düşük, o zaman da çok seviyordum yazılımı.
<laughs>
Şimdi de seviyorum yani. Ee, az kazansam da severim.
Ya aslında bizim biraz şey ya, ya biz işte böyle hobimizi hobi olarak başladığımız bir şey böyle mesleğe dönüştüğü için biz biraz daha farklı bakıyoruz aslında. Oradaki yani temel motivasyonumuz şey değildi yani hani e, ya ben yazılımcı olayım işte çünkü niye, çünkü işte çok para kazanıyorum. Ya ö- öyle değil yani biz, sen de hatırlarsın yani yıllar önce hepimiz ya ikimiz de o on plus yıllık şeyiz yani yazılımcıyız.
Aynen.
E, on yıl önceye dönüp baktığın zaman o zamanla o zamanki işte ekonomik koşulları kıyasladığın zaman aldığımız ücretler çok da komik ücretlerdi yani. Hani biz temel motivasyonumuz o işten para kazanmak değildi. Yani şu an hani tabii motivasyonu bu olanlara da tabii şey yapıyorum, yani saygı duyuyorum ama te- temel motivasyon bence yani sadece para olmaması lazım.
Evet.
Bir, ikinci bir motivasyon bence şart. Sadece parası için <laughs> yapılacak bir meslek de değil bence yani.